Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanlarda okumuş olduğum ve beni inanılmaz derecede sarsan bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitabın adı Kibritleri Çok Seven Küçük Kız. Aslında ben bu kitabı ilk elime aldığımda beni bu kadar sarsacağını, rahatsız edeceğini, etkileyeceğini düşünmemiştim. Sanırım bunun nedenlerinden bir tanesi aslında kapağının böyle bir çocuk kitabı okuyacağım hissiyatı uyandırması, isminin masumiyeti ve kapağını açıp okumaya başladığımda da okuyucunun, anlatıcının bir çocuk olmasıydı sanırım. Gayden Sose tarafından 1998 yılında yazılmış ve Can Yayınları tarafından çıkmış bu kitap Aysel Bora tarafından dilimize kazandırılmış. Şöyle, bu kitap okuru aslında bir hikayenin içine değil de bir suskunluğun içine davet ediyormuş izlenimi yarattı bende. Çünkü okudukça içinize inanılmaz derecede büyüyen bir rahatsızlık hissi belirmeye başlıyor. Arka kapağını okuduğunuzda arka kapak tanıtımı şöyle: bir tiran olan babalarının ölümünün ardından dış dünyayla hiç ilişki kurmadan yaşadıkları malikanenin dışındaki hayatla ve nasıl kullanacaklarını bilmedikleri özgürlükleriyle başa çıkmayı öğrenmeye çalışan iki çocuğun şaşırtıcı ve sarsıcı hikayesi diyor. Yalnız bu sizi yanıltmasın, kesinlikle sıradan bir özgürlük hikayesi değil bu. Babalarının vefatıyla birlikte baskıdan kurtulmuş iki çocuğun çılgınlar gibi yaşamaya başladıkları bir hayatı okumayacağız biz burada. En azından ben öyle olacağını zannetmiştim ama okuduktan sonra öyle olmadığını anladım. Ben bu kitabı bir arkadaşımın tavsiyesiyle almıştım. Öyle haberdar oldum kendisinden. Gerçi tavsiye ederek iyi mi yaptı, kötü mü yaptı kesinlikle emin değilim. Hala emin olabilmiş değilim. Elime ilk geçtiğinde kapağına baktım ve böyle hani tatlı tatlı işte kahvemi yudumlarken böyle sakin sakin okuyabileceğim bir kitap zannetmiştim. Ama okumaya başlayıp kitapta sayfalar ilerledikçe her şeyin boğazıma takıldığını hissetmeye başladım. Yani tam anlamıyla bir ters köşe.
Çünkü bu kitap çocuk kitabı gibi sevimli bir kapakla sunulmuş olmasına ve anlatıcısının bir çocuk olmasına rağmen aslında çok sarsıcı bir istismar hikayesi. Belki de hani kapağının bu kadar sevimli olması, anlatıcısının bir çocuk olması aslında bu kitabı bu kadar sarsıcı hale getiriyor diye düşünüyorum. Anlatıcı çocuk olduğu için başta aslında metin çok kolay bir şekilde okunuyor. Okuyucumuz aslında kendini bir erkek çocuğu zannederek, bir erkek zannederek büyümüş olan bir kız çocuğu. Bu çocuk sadece anlatıyor. Yani başından geçen olayları anlatıyor ve anlatamadığı derken anlamlandıramadığı kelimeleri yetmediği için anlatamadığı yerlerde tarif etmeye başlıyor olayları. Ve tarif ettikçe olaylar çocuğun o bilinmezliğinden çıkıp okurun yetişkin beyninde şekillenmeye başlıyor. Ve işte tam da bu noktada böyle kalbinizin bin yerinden parçalandığını hissediyorsunuz. Kitap göstermiyor, açıklamıyor, söylemiyor, adını koymuyor. Fakat böyle boşluklar bırakıyor ve o boşlukları okurun zihninin doldurmasını istiyor. Yani bir istismar doğrudan anlatmıyor aslında size. Belki de sarsıcı olmasının nedenlerinden biri bu. Çünkü anlatılmayan her şey siz okudukça içinizde büyüyor aslında. Okurken durmak isteyebilirsiniz, kitabı kapatmak isteyebilirsiniz, yarım bırakmak isteyebilirsiniz ama bunların hangisini yaparsanız yapın, kitabı kapatmakla ya da yarım bırakmakla bitmiyor. Beyninizin bir yerlerinde kitap yankılanmaya devam ediyor. En azından benimkinde öyle oldu. Kitabın okunmasını tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim aslında ama çok net söylemek gerekir ki bu kesinlikle bir çocuk kitabı değil. Çocukların okumaması gerekiyor. Ensest, pedofili ve istismar gibi son derece ağır konuları doğrudan anlatmadan ama son derece çarpıcı bir şekilde alan bir kitap olmuş bu. Ele alan bir kitap olmuş. Bu yüzden Okumaya başlamadan önce bir çocuk kitabı okumayacağınızı bilerek ve hazırlıklı bir zihinle yaklaşmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu hikaye çocuğun dünyasında, anlatıcı çocuğun dünyasında aslında masum kalıyor ama okurun yetişkin dünyasında kırılıyor ve parçalara bölünüyor ne yazık ki. Benim kitapla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.